BC taban uzunluğunu ve AD yüksekliğini bulursak taban çarpı yükseklik bölü 2'den alanı bulabiliriz. 5, 12, 13 dik üçgenimiz var. Dolayısıyla yüksekliğimiz 12. ADC üçgeninde 9, 12, 15 dik üçgeni. Dolayısıyla tabanım 5, 9 daha 14, yüksekliğim de 12. O halde 14 çarpı 12 bölü 2, 14'ü 2'ye bölelim. 7, 7 kere 12 alanım 84 birim kare. 7, 24, 25 üçgenimiz var. Yüksekliğimiz 24. 24 ile 30, 6 ile sadeleşebilir. 6 ile sadeleştirirsek 36'ya böldük 5. 24'ü 6'ya böldük 4. 3, 4, 5'in demek ki 6 katı. DC kenarı da 3 ile ilişkili. 3'ün 6 katı 18. O halde tabanım 7, 18 daha 25, yüksekliğim 24. Demek ki alan taban çarpı yükseklik bölü 2'den 24 çarpı 25 bölü 2, 24'ü 2'ye böldüm. 12, 10 tane 25, 250, 2 tane 25, 50 daha. Cevabım 300 birim kare. 25'i 5'e böldüm 5, 20'yi 5'e böldüm 4. 3, 4, 5 üçgeninin 5 katı demek ki burada da 3, 4, 5 üçgeni söz konusu. 3'ün 5 katı, o halde AD 15. Burada da 8, 15, 17 üçgeni var. Dolayısıyla tabanım 8, 20 daha 28. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 28'i 2'ye böldüm. 14. 14 çarpı 15 cevap 210 birim kare. Kenarları belli bir ikizkenar üçgen var. İkizkenarlar arasından dikiniyorum. Tabanı 2'ye ayırıyor. 12, 12. O halde 5, 12, 13 üçgenleri var. Yüksekliğim de 5. Taban 24, yükseklik 5. O halde 24 çarpı 5 bölü 2, 24'ü 2'ye böldüm. 12, 12 ile 5'i çarparsam alan 60 birim kare. Eşkenar üçgen ve bir kenarı 6, bir kenarının karesi çarpı kök 3 bölü 4 formülünü bulmuştuk, ispatlamıştık. Dolayısıyla alan 6'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4, 6'nın karesi 36, 36'yı 4'e böldük 9. O halde cevap 9 kök 3 birim kare.
30, 30, 120 üçgeni var. Bu üçgenin özelliklerini biliyoruz. 6, 6 uzun kenar, kök 3 katı 6 kök 3. Aslında 30, 30, 120 üçgeni eşkenar üçgenle aynı formülle hesaplanabilir. İkiz kenarlardan birinin karesi çarpı kök 3 bölü 4 ile hesaplayabiliriz. 36'yı 4'e bölersem 9, sonuç 9 kök 3 birim kare veya ikiz kenarlar arasından dikinerek de hesaplayabiliriz.